Arkadaşlar merhaba, kolay gelsin. Kaşık yapıştıracağız. Karbür elmas kaşık. Kısaca malzemelerimiz şu, şu, bir adet kaşık, bir adet kaşık ucu, kaşık sapı, karbür elmas dediğimiz. Şimdi bir işlem öncesinde yüz seksen kum zımparamla şu, şu kenarları, şu köşeleri geçiyor. Sonra iki binle incesiyle tekrardan bir kenarları geçiyorum. Bunlar püf noktaları mesleğin. Bu arada öbür arkadaşlar var ya bizim kopyacılar. Onlar da öğrensin. Belki lazım olur. Bunu koydum. Kaşığın özelliği şu. Şöyle tamam, kal orada. Şurada bir yarım daire çentik var. Bak şöyle çevirince görülecek. Şurada başlıyor. Şöyle. Şurada bitiyor. Kaşığın dayandığı yer burası. Tam o çentik. Şurası. Kameram da güzel çekiyor. Telefonu yeni aldım. üç dört sene oldu. Şuna baktım. Bak. Şu başladığı yer var ya çentiğin. Bir de bittiği yer var. Sağlı sollu. Tam merkezine oturacak. Şuraya keçeli kalemle bir işaret koyuyorum ben. Bazen benim gözler az görüyor da. Tam denk getiriyorum. Burada yapıştırırken bana bir kolaylık sağlıyor. Bir kılavuz önderlik yapıyor. Şöyle bak. Tam şurası. Başladığı yer. Merkezleyecek yani, sağlı sollu. Sonrasında yüz seksen kum zımparamla getiriyorum bunu. Yapıştıracağım kısmı iyice zımparalıyorum böyle. Yapıştıracağım kısmı. Sonrasında kaşığın altı düz olmalı. Zeminim düzgün olmalı. Bunlar çok önemli. Bunlar olmadan olmaz. Koydum dümdüz. Bu zaten fevkalade. Şimdi getirdim. Emir yukarıdan çek biraz. Şöyle tutkalı damlatacağım yeri görelim. Getirdim bir parça tutkaldan şimdi. Şuraya biraz döktüm. Şöyle ortaya bir yere dökeyim. Çünkü o üstten basınca taşmalar yapacağı için uç kısmına taşmasın. Getirdim. Şöyle bir hareket. Merkezledim. Koydum. İttirdim. Bastırdım. Şöyle geldim. Gönyesine baktım. Şöyle bastırdım. Yapıştı. Bekliyorum biraz. Sonra şunu yaptım.
Bir on on beş saniye burada bekleyip şöyle sağa doğru şöyle çevirdiğimde o yerinden çıkıyor. İş bitiyor. Arkasını çeviriyorum. Arkasına da biraz. Sonra maket bıçağımı aldım. Şu kenarları aldım. Şurayı aldım. Şu taşanları aldım. Sonra kontrol ediyorum. Şurada tam şu dipte herhangi bir Japon taşması var mı yok mu? Yok. O zaman zaten ellemeye gerek yok. Yine yüz seksen kumu aldım. Sadece şu arka kısma kalan bir şey varsa gitsin. Burası da tamam. Koydum. Kontrolünü sağlıyorum alttan. Şöyle bakalım. Çekse. Çok düzgün. Şu düzgünlüğüne de bakalım. Şöyle. Burası da iyi. Kontrolleri sağladık. Tuttum. Tekrar bir iki binle kontrol ediyorum. Buralarda takılan herhangi bir şey var mı diye. Çok kaygan olmalı. Ne kadar kaygan o kadar iyi. iki binle geçiyor. Kaşığımız hazır. Bir on beş yirmi dakika beklerse iyice donar. Sıkıntı yaratmaz. Kolay gelsin. Hayırlı işler dilerim.